Evrenin bu kadar sessiz olması normal değil. Bu denklemler kendilerini tekrar ediyor. Bu bir hata değil. Bu bir imza. Eğer bu doğruysa biz doğal değiliz. Bunu yüksek sesle söylemeden önce senin görmen gerekiyordu.
Bu, gerçekliğin arkasındaki kod.
Bunu kişisel bir keşif olarak saklayamayız artık. Bu bir teori değil. Bu bir yapı analizi. Kozmolojik sabitlerdeki tutarsızlıklar, kuantum gürültüsünün deterministik tekrarları ve gözlemlenmeye duyarlı veri çöküşleri, içinde bulunduğumuz evrenin doğal değil, hesaplanmış bir simülasyon olduğunu göstermektedir. Sessizlik, omaygan daha ağır.
Simülasyon farkındalığı kritik eşik aşıldı.
Meteor protokolü etkinleştiriliyor.
Anlamak, bazen hayatta kalmaktan pahalıdır.
Sıfırlama süreci başlatıldı.